Gama ölçümleri Selvig'in Tesseract raporlarıyla kesinlikle tutarlı. Ama işlenmesi haftalar alacak.
Ana bilgisayarlarını atlatabilirsek ve hattı Homer kümesine yönlendirebilirsek 600 teraflop yeter.
Yanıma bir tek diş fırçası almışım.
<laughs> Aslında bir ara Stark Kulesi'ne uğramalısın. En tepedeki 10 kat. Hepsi Ar-Ge. Bayılırsın, şeker kulesi gibi.
Teşekkür ederim ama New York'a son geldiğimde yerle bir ediyordum Harlem'i.
Sana stressiz bir ortam vaat ediyorum. Gerginlik yok, sürpriz yok.
Au!
Hey!
Hiç mi?
Deli misin sen?
Kim bilir? Nasıl kontrol altında tutuyorsun? Sırrın nedir? Caz, bongo davulları, otlar.
Senin için her şey şaka mı?
Sadece komik şeyler.
Bu gemideki herkesin güvenliğini tehdit etmen komik değil. Siz alınmayın doktor.
Sorun değil. Böyle sivrilikleri kaldıramasaydım buraya gelmezdim.
Fazla temkinlisin koca adam. Biraz cesur ol.